Şu zekaya bakın. Hazreti Mevlana zamanında adamın birinin sürekli tavukları çalınıyormuş. Adam Hazreti Mevlana'dan yardım istemiş. Hocam benim tavuklarımı çalan komşularımdan biri ama hangisi bilmiyorum. Ne olur bana yardım et. Hazreti Mevlana şimdi git bütün komşularına hocamız hepinizi sabah namazına bekliyor de demiş. Sabah olmuş, bütün ahali camiye gelmiş. Hazreti Mevlana namazı kıldırmış, başlamış vaaz vermeye. Kardeşlerim, hırsızlık çok kötü bir alışkanlıktır. Öyle adamlar vardır ki komşusunun tavuğunu çalar, keser, yolar, bir de utanmadan kafasında çaldığı tavuğun tüyüyle camiye gelir demiş. Tabii adamın biri hemen elini kafasına götürmüş ve böylelikle hırsızlık tespit edilmiş.